Gelelim 6. sorumuza. Burada her bir kabın aldığı yoğurt, su ve su miktarları, aşağıda da sürahiler verilmiş. Yukarıda birinci ve ikinci kapta üzerinde bulunan kaplardaki su ve yoğurt karıştırılarak ayran elde ediliyor. Oluşan ayranlarda birinci kaptaki yoğurt yüzdesi A, ikinci kaptaki yoğurt yüzdesi B olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır demiş. Şimdi biz bu ikisini ne yapacağız? Karıştıracağımıza göre toplamamız lazım. Birinciyi yapalım. 2 üzeri x artı 1 artı 2 üzeri x artı 3. Toplarken bu ifadeleri ayırabiliriz. 2 üzeri x çarpı 2, bu da 2 üzeri x çarpı 2'nin küpü. Bu 2 çarpı 2 üzeri x, bu da 8 çarpı 2 üzeri x'ten ne yapar o zaman? 10 çarpı 2 üzeri x. Toplam ağırlık. Bize hangisini soruyordu? Yoğurdun. Yoğurt şuydu. O zaman yoğurdun yüzdesi 10 çarpı 2 üzeri x'i kendisine böleceğiz. 2 çarpı 2 üzeri x'e. 2 üzeri x'ler giderse 10'da 2 ise yüzde kaçtır? Yüzde 20'dir birincisi. İkincisinde ise yine ağırlıkları toplayacağız. 3x artı 1 artı 3 üzeri x artı 3. Bunları da ayırabiliriz dedik az önce gibi. Çarpı 3 artı 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 3. Bu 3 çarpı 3 üzeri x, öbürü de 27 çarpı 3 üzeri x. Toplam ağırlık 30 çarpı 3 üzeri x. Bize yine yoğurdun ağırlığını sorduğu için 3 çarpı 3 üzeri x'i 30 çarpı 3 üzeri x'e bölmem lazım. Bölersem 3 bölü 30 10'da 1 yapar. O da %10. %10 ile %20'yi toplarsam ne yaparım? %30 yapar. Gelelim 7. sorumuza.
Hayatın engellerine kapak olsun projesi kapsamında 6 üzeri 8 adet pet şişe kapağı toplanmıştır. Her 250 kilogram kapak için engellilere bir tane tekerlekli sandalye hediye edilmektedir. 8 çarpı 9 üzeri 4 tane pet şişe kapağı 1 ton ağırlığındadır. Buna göre toplanan pet şişe kapakları ile engellilere hediye edilen tekerlekli sandalye sayısı en fazla kaç tanedir? 250 kilograma bir engelli araç düşüyorsa 1 tona 4 tane araç düşer. Bizim şuradaki pet şişeleri neye bölmemiz lazım? 4'e bölmemiz lazım. 8 çarpı 9 üzeri 4 tanesi 1 ton geliyormuş. Bunu 4'e bölersek biz 250 kiloyu bulmuş oluruz. Yani şunlar sadeleşirse 2 çarpı 9 üzeri 4 tane kapak neye eşitmiş? 250 kilo. Bu da neydi? Bir engelli araç. Bir araç. Peki bizim kaç tane kapağımız var? 6 üzeri 8 tane kapağımız var. Peki bunun için kaç tane araç yapıyor? Ne yapacağız? Bölmemiz lazım. Bunu buna bölersek 6 üzeri 8'i 2 çarpı 9 üzeri 4'e böleceğiz. Şimdi burada kuvvetler de aynı değil, tabanlar da aynı değil. O zaman kuvvet ya da tabanları aynı yapmaya çalışalım. 9 3'ün kuvvetidir. 6 üzeri 8 çarpı 2 çarpı 3 üzeri 8. Buradan bunlar sadeleşir. 2 üzeri 8 bölü 2 yapar. O da ne yapar? 2 üzeri 7 tane araç. 2 üzeri 7 araç da ne yapar? 128. Doğru cevabımız neymiş? B seçeneğiymiş. Gelelim 8. sorumuza. En kenarlı düzgün bir çokgenin içine yazılan bir m doğal sayısı ile oluşturulan sembol ile m üzeri n çarpı n üzeri m sayısı elde edilmektedir. Yani içine 3 yazılmışsa bu da bir kare olduğuna göre 1 3 üzeri 4, bir de 4 üzeri 3 yazıp çarpacağız. Buna göre üçgen içindeki 4 bölü altıgen içindeki 4'ün sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi bir üçgeni bulalım. Üçgen üzeri de 4. Ne yapacağız? 3 üzeri 4 ile 4 üzeri 3. Altıgende de bu da 6 üzeri 4 ile 4 üzeri 6 olmalı. Bunları ne yap diyor? Birbirine böl. Biz de bölelim.
Burada sadeleşenler var mı? Öncelikle buna bakalım. Mesela burada şunla şu sadeleşebilir. Ayırabiliriz yani. 3 üzeri 4, 6 üzeri 4 çarpı 4 üzeri 3, 4 üzeri 6. Şimdi bunun cevabı 1 bölü 2 üzeri 4'tür. Çünkü üstler aynıysa tabanlar bölünür. Burada da tabanları aynı olduğuna göre kuvvetleri çıkaracağız. Bu da ne yapar? 1 bölü 4 üzeri 3. Bunların kuvvetlerini aynı yaparsak 1 bölü 2 üzeri 4 çarpı bu da 2'nin 6. kuvveti olur. 1 bölü 2 üzeri 6. O da ne yapar? 1 bölü 2 üzeri 10. Bunu yukarı doğru götürürsek ne yapacaktı o zaman? Kuvvet negatif olacak. 2 üzeri eksi 10. Doğru cevabımız neymiş? D seçeneğiymiş. Gelelim 9. sorumuza. Asal çarpanlarına ayrıldığında her bir asal çarpanın kuvveti 1 olan pozitif tam sayıya karesiz sayı denir. Örneğin 30 sayısı asal çarpanlarına ayrıldığında 2'nin 1. 3'ün ve 5'in 1. kuvveti olarak ayrıldığından bir karesiz sayıdır. Buna göre hangisi bir karesiz sayıdır? O zaman biz de bunu asal sayılara bölersek 2'ye böldük 10, 5, 1. Burada iki tane sayı var, bu değil. 42'ye bölersek 2'ye böldük 21, 3'e böldük 7, 7'ye böldük 1. Gördüğümüz gibi her birinden birer tane var. Demek ki doğru cevabımız neymiş? B seçeneğiymiş. Gelelim 10. sorumuza. Ahmet'in iş yerinde 8 tane özdeş beton blok bulunmaktadır. Ahmet üretimini yaptığı bu beton blokların her birinin kütlesini hesaplamak için iki farklı ölçüm yapmıştır. Buna göre iş yerinde bulunan bir tane beton bloğun kütlesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Turuncu tuğlaların her biri karekök 200 kilogrammış. O zaman biz de bunu A kök B'ye çevirirsek ne yapar? 10 karekök 2. 4 tane var burada. Ne olur? 40 karekök 2. Yan tarafta da 5 tane üst üste beton blok olduğuna göre bunu da 5'e bölersek 40 kök 2'yi 5'e bölersem ne yapar? 8 kök 2. Burası daha ağır bastığına göre demek ki bunların her biri 8 kök 2'den büyük olmalı. O zaman x 8 kök 2'den büyük. Peki kimden küçük? Ona bakalım. 3 tanesi de ne yapar? 30 kök 2. Burada da 3 tane var. 3'e bölersem bu da ne yapar? 10 kök 2. O zaman bunların da her biri 10 kök 2'den küçük. O zaman bizim sonucumuz 8 kök 2 ile 10 kök 2 arasında olmalı. Şimdi bunları A kök B'lerini kök içine alırsak karekök 64 çarpı 2 128. Bu da 200 yapar.
Karekök 200. Bunların arasında olmalı. İçine yazarsak buradakileri de bu 112, 25 kere 6 150, 36 kere 6 216, 49 kere 5 de 245. O zaman bizim sorumuzun doğru cevabı 128 ile 200 arasında olan B seçeneğidir.